Manşete hoş geldiniz. Vah ülkenin haline. Bugün üç başlıkta tek konu işleyeceğim. Türkiye'nin hali pürmelali. Önce Prag'a gideceğiz. Erdoğan'ın durumuna bakacağız. Sonra Türkiye'ye gideceğiz. Bahçeli'nin durumuna bakacağız. Ve son olarak ülkenin genel ekonomik durumuna bakacağız. Ve enflasyonda bunlar daha iyi günlerimiz dedirtecek bazı grafikler getireceğim ekrana. Önce Prag'a gidelim. Prag'da mühim bir zirve toplandı. Özellikle Rusya-Ukrayna savaşı münasebetiyle Rusya'ya karşı toplanan bir zirve bu. European Political Community. Fransa'nın girişimiyle e, topla, e, kurulan bu birlik Avrupa Siyasi Topluluğu olarak geçiyor. Avrupa Birliği'ne alternatif değil, genişletilmiş bir Avrupa Birliği de diyebilirsiniz. yirmi yedi Avrupa Birliği üyesi ülke var. Bunun dışında Avrupa Birliği üyesi olmayan bölge ülkeleri var. Avrupa ve Avrupa çevresinden ülkeler var. En başta İngiltere var. İsviçre var. Türkiye var. Sırbistan, Norveç var. Ee, Kosova var. İzlanda var. Ee, Ermenistan, Arnavutluk, Azerbaycan var. Bosna Hersek var. Başka ülkeler de var. Hepsini sıralamadım. Bu ülkeler özellikle e, bu Ukrayna'daki savaş gündemli olarak Prag'da toplandılar. E, ağırlıklı gündem elbette güvenlik, enerji ve ekonomi konularıydı. E, ve bu e, zirve Prag'da tarihi binada e, gerçekleşti. Bir aile fotoğrafı verildi. Gözler e, İngiltere Başbakanı Liz Truss ve Macron'un üzerindeydi. Zaten zirve Macron'un ön ayak olmasıyla gerçekleşmişti. İkili görüşmeler yapıldı. Ayaküstü temaslar gerçekleştirildi ama en önemli görüşmelerden biri İngiltere ve Fransa liderlerinin e, görüşmesi idi. Liz Truss ve Macron'un e, görüşmesi. İşte bu büyük salonda, tarihi salonda toplandı. Bu masa etrafında toplanan yirmi yedi A B ülkesi ve çevre ülkeler e, Rusya-Ukrayna savaşına dair nasıl bir strateji geliştirecekleri, bundan sonraki güvenlik, enerji, e, iklim, ekonomi neyse barış, bu politikaları nasıl şekillendireceklerini e, konuştular. Bir anlamda bu toplantı, yani Avrupa Siyasi Topluluğu, hani Amerika'ya alternatif gibi bir oluşum olarak da nitelendirilebilir. Çünkü Amerika'nın e, bu konuya müdahil olması Avrupa'da belli ülkelerin e, alerji duymasına yol açıyor. Evet, Olaf Scholz da, Almanya Başbakanı da zirvedeydi. Hemen aşağı solda Tayyip Erdoğan da e, görülüyor efendim.
Liderler salona, tarihi zirveye gelirken bu toplantının bu toplantı çerçevesinde Erdoğan da ayaküstü bazı ikili temaslarda bulundu ve ardından bir basın toplantısı yaptı. Bu basın toplantısında tuhaf bir diyalog yaşandı. Ee, İsveçli bir muhabir, İsveç'ten gelen bir muhabir Erdoğan'a İsveç Başbakanı'yla görüşmesinde bu NATO süreciyle ilgili olarak Türkiye'nin yeni pozisyonunu sordu. Bilindiği gibi İsveç ve Finlandiya'nın Rusya'nın Ukrayna'ya Ukrayna'yı işgalinin ardından İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliği gündeme gelmişti. Türkiye buna şerh koymuştu ve bu ufak çaplı kriz Madrid'deki zirvede aşılmıştı. Erdoğan enteresan bir şekilde bu soruya cevap verirken İsveç Başbakanı ile görüşmedik, yeni başbakanı anlamak istiyorum. Artık kadrosunu gerçekleştirdikten sonra memnuniyetle görüşürüz dedi. Yani kadrosunu gerçekleştirdikten sonra dedi, herhalde hükümet iş başına geldikten sonra, çalışmaya başladıktan sonra demek istedi. İsveç bir başka muhabir, İsveçli muhabir söz aldı. Dedi ki yani İsveç Başbakanı ile biz görüştük bugün, sizinle de görüştüğünü söyledi filan. Yani NATO sürecini konuştunuz mu falan. Yani İsveçli muhabirler görüşüp görüşmemeyi sormuyor. Görüştüklerini biliyor muhabirler. Sadece Türkiye'nin pozisyonunu anlamaya çalışıyorlar. Erdoğan'ı da karşılarında buldukları için. E, Türkiye'nin yeni pozisyonu nedir? Yani İsveç'in NATO üyeliğine şerh koymaya devam edecek mi? İtiraz etmeye devam edecek mi? Neyse. Erdoğan zaten hani Finlandiya'da sorun olmadı ama İsveç'le problemin devam ettiğini söylemişti. Erdoğan buna cevap vermekte hayli zorlandı. Orada tabii tercüman da durumu toparlamaya çalıştı ama tercümanın yapabileceği bir şey yok. Herkesin gözü önünde oluyor olay. Erdoğan dedi ki yeni başbakan buraya gelmedi. Önceki başbakan ve Dışişleri Bakanı buradaydı. Onlarla ayaküstü görüştük. Şimdi esasen bu ufak çaplı bir kriz, ufak çaplı bir sorun gibi görünmekle beraber bir problem haddi zatında. Çünkü e, İsveç'in İsveç'te bir seçim oldu ama yeni hükümet kurulmuş, yeni başbakan göreve başlamış değil ve mevcut İsveç başbakanı halen görevine devam ediyor. Draghi de oradaydı mesela, İtalya başbakanı. İtalya'da hükümet kurulmadığı için. Mevcut İsveç başbakanı halen görevde ve devam ediyor ve bu zirvede de ülkesini temsil ediyor. Yani ona önceki başbakan veya eski başbakan muamelesi, yaz, muamelesi yapamazsınız. Zaten eski başbakanın, eski Dışişleri Bakanı'nın böyle bir zirveye davet edilmesi veya böyle bir zirvede olması mantıksız. Ne işleri var orada yani? O diyaloğa birlikte bakalım, üzerine konuşacağız.
You talked to the Swedish Prime Minister Magdalena Andersson about the NATO admission process, and what was your message to her?
İyi akşamlar. İsveç televizyonundan geliyorum. Acaba İsveç Başbakanı ile görüştünüz mü? NATO üyelik süreciyle ilgili olarak görüştüyseniz kendisine hangi mesajları ilettiniz?
İsveç Başbakanıyla şu an itibariyle tabii görüşemedik. Ben yeni başbakanı anlamak istiyorum. Yeni başbakanla da artık herhalde kadrosunu falan gerçekleştirdikten sonra görüşme fırsatı bulduğumuzda memnuniyetle görüşürüz. Burada bir sıkıntımız yok.
Swedish Prime Minister earlier today. She said that you two had a short conversation about the NATO um, process um, with the Swedish Prime Minister. Uh, you said that you didn't have any meeting today, so could you clarify this? Did you two talk? Did you talk about the NATO process? What was said? Thank you very much.
İsveç Radyosu'ndan biraz önceki meslektaşımın sorusunu tekrar etmek istiyorum. Bugün biz de kısaca İsveç Başbakanı hanımefendiye sorduğumuzda çok kısa bir konuşma da olsa sizinle görüştüğünü söyledi. Acaba bu konuşma yapıldı mı? NATO sürecinden bahsedildi mi?
Arkadaşlar, şimdi ben yeni başbakandan bahsediyorum. İsveç'in yeni başbakanı zaten bu toplantıda yok, buraya gelmedi. Önceki Dışişleri Bakanı buradaydı ve Başbakan önceki buradaydı. Onlarla öyle bir ayaküstü görüşmemiz oldu.
İsveç Başbakanı, önceki filan değil, eski falan değil. İsveç Başbakanı Magdalena Andersson Prag'da Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüştü. Bu fotoğrafta dünkü görüşmede çekildi. Erdoğan'la iyi bir diyalog gerçekleştirdik dedi. Şimdi soruya verilecek cevap var, verilecek cevap var ya da verilmeyecek cevap var. Ee, ısrarla ben İsveç Başbakanı ile görüşmedim diyorsunuz. Yeni başbakan belli olursa, yeni başbakan gelmedi buraya, başbakan gelirse en başta İsveç Başbakanı burada değildi diyorsunuz falan. İsveç Başbakanı orada. Yasal, legal, ülkesinin başında ve ülkesi adına bir zirveye katılıyor ve ülkesinin NATO süreciyle alakalı olarak da sizinle görüşüyor. O başka, öbürü başka. İsveç'te yeni hükümet kurulmadı. Yeni hükümet kurulduğu zaman yeni hükümetin mensuplarıyla veya işte başbakanı veya bakanlarıyla bir araya gelirsiniz, ayrı bir konu. Eski bir başbakan zaten bir zirveye davet edilmez. Önceki başbakan falan. Neyse. Yani bunu, bu, bu karışıklığı veya bu dağınıklığı, bu teklemeyi yorgunluğa mı vermeli ya da işte Erdoğan İçeride belki Türkiye içindeki programlarda toparlıyor, etrafında geniş bir ekip çalışıyor, işte gazetecileri susturuyor, hangi soruların sorulacağına karar veriyor falan ama dışarıya çıktığında bu pek herhalde kontrol edilemiyor. Ya da Er- Erdoğan'ın pili bir yere kadar gidiyor, bir noktadan sonra pil tükeniyor, bilmiyorum, şarj gerekiyor, bilmiyorum yani. Fakat bu çok sağlıklı bir durum değil. Buradan tabii elbette Türkiye basınında bol bol fotoğraflarla Erdoğan dünya lideri imajı verilecek. İşte etrafına, ki bunlar ayaküstü toplantılar yani. Etra- etrafında Macar Başbakanı, Azerbaycan Başbakanı, Ermenistan Başbakanı var. Onları buluşturdum, barışı sağladım fotoğrafları. Hatta e, Macron'la da ayaküstü görüşmüşler ve Erdoğan Macron'a espri yapmış. E, demiş ki e, gel seni de alalım Türk Birliği'ne. Türk Birliği'ne bir Fransız başkan. Evet. Hilal Kaplan, Erdoğan Prag'da da masayı kurdu. Aliyev'le Paşinyan'ı buluşturdu. Ayar verdiği Macron'sa her şeyden habersiz, çocuklar gibi şen. Ayar verdiği derken gel seni de alalım Türk Birliği'ne. Ayar bu. Halbuki Macron bir masa etrafında Azerbaycan ve Ermenistan liderlerini buluşturdu ve oturdular, bu meseleyi konuştular. Toplantı buydu yani. Evet. Erdoğan'a aynı basın toplantısında Esad'la görüşecek misiniz diye soruldu. Vakti saati geldiğinde biz Suriye'nin başkanıyla da görüşme yoluna gidebiliriz dedi. Dün tükürdüğü her şeyi orada bir çırpıda yaladı. Ayrı bir konu. Alışılmış bir siyasetçi değilim diyerek. Dün dündür, bugün bugün. Bir başka toplantıda da öyle söylemişti. Vah ülkenin haline. Varan iki. Devlet Bahçeli. Devlet Bahçeli Kemal Kılıçdaroğlu için bir fezleke çağrısında bulundu ve dedi ki bana kalsa Kılıçdaroğlu'nun fezlekesini öne alırım. Peki Kılıçdaroğlu'nun fezlekesinde ne var? Onu da Can Dündar hatırlatmış. Öne alınması istenen fezlekede Kemal Kılıçdaroğlu on yedi yirmi beş Aralık skandalının belgelerini meclis grubuna dinleterek gizliliği ihlal etmekle suçlanıyor. on yedi yirmi beş Aralık skandalının belgelerini meclis grubuna dinlettiği için gizliliği ihlalden hakkında fezleke düzenlenen Kemal Kılıçdaroğlu'nun fezlekesini öne alalım diyen Bahçeli o günlerde ne yapmıştı? Gene Can Dündar'ın paylaşımıyla, daha doğrusu Devlet Bahçeli'yi ziyaretten tespit edilmiş şu kareyle hatırlatalım. yirmi yedi Haziran iki bin on beşte çekilmiş bu kare. Bahçeli'nin saati on yedi yirmi beşte durmuş.
Can Dündar şöyle anlatıyor. Bahçeli saat tam on yedi yirmi beşi gösterirken pilini çıkarmış. Böylece saati bu, bu iki rakamda sabitlemiş. on yedi yirmi beşi gösterdiğinde pili çıkardım, her gün bu takvime bakıyorum. Buradan da anlayabilirsiniz ki biz diyor Can Dündar'a Devlet Bahçeli, on yedi ve yirmi beş Aralık'ın hesabının sorulması vaadimizden asla geri, geri adım atmayız. O da tükürdüğünü özenle yaladı. İşte bu saat. Biraz daha yaklaştırayım görün. on yedi yirmi beşte duran saat Bahçeli'nin odasında. Nerede acaba bu saat şu anda? Kim tutarlı, kim daha istikrarlı, kim aklını yitirdi ya da tükürdüğünü yaladı, önce böyleydi, şimdi böyle ya da kim durduğu yerde durmaya devam ediyor. Evet. Varan üç. Dünya Enflasyon Ligi. Koyu renkli ülkeler enflasyonun yüksek olduğu ülkeler. Bu ligde Türkiye altıncı sırada şu anda. Son açıklanan Eylül enflasyonuyla. İlk sırada Zimbabwe, onu Lübnan, Suriye, Sudan, Venezuela takip ediyor. Ardından Türkiye geliyor. Ama dikkatinizi çekerim, Türkiye'de açıklanan resmi enflasyon, TÜİK enflasyonu baz alınmış seksen üç nokta kırk beş. Üç haneli bir enflasyon var şu anda Türkiye'de. Bunu herkes görüyor ve biliyor zaten. ENAG'ın açıklaması, Enflasyon Araştırma Grubu, yüzde yüz seksenler yüz doksanlarda enflasyon. Şimdi o ENAG verisini doğru kabul ederseniz Türkiye Zimbabwe'nin altında hemen ikinci sıraya yerleşiyor. Ki zaten önümüzdeki aylarda bu sıralamada yukarıya doğru tırmandığını da göreceğiz birlikte. Avrupa grafiğine bakalım. Türkiye zirvede. Onun en yakın takipçisi Moldova'nın enflasyonu bile yüzde otuz dört. Onu Estonya, Ukrayna takip ediyor. Savaşan Ukrayna'da enflasyon yüzde yirmi üç. G yirmi ülkelerine bakalım ki Türkiye G yirmiden düştü. Artık ülke, dünyanın en büyük yirmi ekonomisi içerisinde değil. G yirmi ülkeleri içinde de zirvede. Onu Arjantin, Hollanda, Rusya, işte Almanya, İngiltere takip ediyor. Zaten ilk üç dört ülkeden sonra enflasyon tek haneye düşüyor. Vah ülkenin haline. Hakan Kara mühim bir grafikle ülkenin enflasyon serencamesini geriye doğru yüz yıllık bir grafikle ortaya koymuş. Burada enflasyondaki sıçramalar görülüyor. İkinci Dünya Savaşı'ndaki sıçrama, bin dokuz yüz seksen darbesindeki sıçrama, bin dokuz yüz doksan dört krizindeki sıçrama dikkat çekiyor ama en büyük hızlı sıçrama faiz ısrarı sonucu şu son yaşanan sıçrama ki o da açıklanan yüzde seksen üç. Eksik açıklanan rakamla. Tarihin en berbat dönemi enflasyon yönüyle. Erdoğan'a sorarsanız veya Türkiye liderliğine sorarsanız ülkemize saldırı var. Evet, ülke saldırı altında ama dışarıdan değil, içeriden.
Diyor ve bir manşeti daha böylelikle noktalıyoruz. Vah ülkenin haline. Biraz böyle karamsar bir program oldu ama karanlıklardan aydınlığa çıkacağız inşallah. Önümüzdeki aylarda bunlar daha iyi günlerimiz, şu günler henüz daha iyi günlerimiz, daha da kötüleşecek, karanlıklaşacak demeyelim. Ama açıkçası iki bin yirmi üç açısından ekonomik kriz, buhran, enflasyon, hayat pahalılığı ne derseniz deyin, kıtlık, veriler iyi şeyler söylemiyor. Herkese iyi hafta sonları. Bir sonraki yayında görüşmek umuduyla efendim.